Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Merve. Bugün sizlerle birlikte DDraceNetwork oynuyoruz.
Çilek sarışın olmuş, sarışın olmuş.
Evet, rastgele bir server'a girdim arkadaşlar. Bu arada
Çilek sarışın olmuş, sarışın çilek olmuş, çilek sarışın.
arkadaşlar oyun nasıl oynanıyor diye sorarsanız DDRnet, oyun basit oynanır.
Baba ne diyorsun uyansana.
Ama yani ben daha sonrasında bunu buldum ya.
Artık döktün. Çilek saçlarını boyadı.
Böyle olmayacak herhalde, ben dummy ile gireceğim bir dakika.
Sarıya.
Ne biçim rüya öyle?
Evet, bu da benim dummy, görmüş olduğunuz gibi.
Herkese günaydın.
Bir dakika dur, team gireyim.
Günaydın anneciğim. Hadi böyle.
Slash team 1. Arkadaşlar bu şekilde takım yapabilirsiniz oyunda.
Kahvaltıyı ben yine bir yere götüreceğim.
Oyun bir platform oyunu.
Yakışıklı olsun diye.
Aman Allah'ım.
Evet.
Aman, aman.
Ne geliyor baba? Yok, garip bir rüya görmüş. Hala etkisinde.
Arkadaşlar şöyle anlatayım oyunu. Gel bakayım.
Merak gelsin.
Bu benim. Bak, X'e basınca mesela değişiyor. Tekrardan X'e basınca böyle değişiyor. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Oyunda amaç parkur yapıp neredeyse tüm parkurları bitirdim.
Bu ne diyor böyle?
Ben de bayağı bir parkur bitirdim.
Şaşırıp kekeleyecek ne var bunda?
Ve tabii ki de Spider-Man gibi bir şey yapabiliyoruz.
Ama annem bana dönmüştü.
Bakın mesela sağ tık yapınca böyle parkur
Onu terk
Ne annenin dövmesinden bahsediyorsun baba?
yapıyoruz. Sol tık yapınca da vuruyor bize hem burada.
Bismillah.
Şu anda checkpoint aldı mesela benim karakter. Oyunu beraber oynamak istiyorsanız arkadaşlar Steam'den bedava olarak indirebilirsiniz. DDraceNetwork. Oyunun ismini açıklamada yazarım zaten.
Eda, Eda sana bir şey soracağım.
Hop bir dakika dur.
Sor baba.
Dur, Betüş'le Perihan'ı da çağır.
Abi ne oluyor ya?
Onlar da lazım.
Artık short videoları da paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Ve Mustafa Edit ve Semih Kılıç Edit'in bayağı güzelmiş.
Ay babacığım hadi artık sor, meraktan çatlayacağım.
Size teşekkür ederim bunun için.
Soracağım, soracağım.
Yeni bir Minecraft videosu attım. Onu da izlemeyi unutmayın.
Sen Betüş, sen Perihan, sen Eda. Dün sabah annemle beraber sizi buraya topladığımızı, yeniden beraber olmaya karar verdiğimizi söylediğimiz anı hatırlıyor musunuz?
Hop. Şuraya geldim ben işte.
Kolay gelsin.
Betüş sen kocanla, Eda sen de Tarık'la tartışmadınız mı?
Hayır, neden? Ne zaman?
Dün hani annenle barıştığınızı onlardan sakladığınız için.
Evet, bir de kardeşim arkamdan bir de Sinem ne izliyor?
Taceddin'cim sen neler söylüyorsun?
Normalde ben de izliyorum ama şimdi değil yani.
Ben seni pek iyi görmüyorum. Yani dünya yıkılsa Dudu sana döner mi?
Evet, buraya geçtik.
Dönmez. Ama döndü, dönmüştü.
Allah aşkına Taceddin, neler oluyor?
Yoksa her şey bir rüya mıydı? Dudu'yla benim sorunlarım, tatsızlarım başa geldi.
Evet. Böyle bir şekilde bir parkur yaptık şu anda.
Bunlar rüya mıydı? Ah, ben de ne kadar mutlu olmuştum.
Geçtim.
Rüyamda bile ne kadar şüpheli şüpheleneyim.
Şimdi burada bayağı bir zorlanacağız arkadaşlar. Neden diye sorarsanız hemen şöyle anlatayım size.
Dudu'nun onun yerine beni seçmesine çok sevinmiştim.
Burada normalde parkur yapılıyor ama ben onu beceremiyorum.
Annem de merak edecek.
Ne oluyor oğlum?
Taceddin rüyasında en şirin yanında ne gördü acaba?
Bir de ping'e bakar mısınız arkadaşlar? 100 ya, 100 100.
Meraktan çatlayacağım. Sihirli aynadan an be an izleyeceğim. Aç bir anne, hadi aç.
Korkarsanız ben yapmayın yeter.
Ya niye olmuyor ya?
Öyle.
Vallahi çıldıracağım şimdi ha. Yeter lan. Bas.
Her şey yaşadığımız her şey sana
Hadi be. Yes. Oh! Yes yes yes. Arkadaşlar. Oh be. Şuna geldik. Bir dakika. Ve çektim çektim yaptım. Hadi bakalım. Hoppa. Hop. Bir dakika. Hop. Stage 3. Normalde bu sadece DD'nin bir oyunu. Yani Roblox gibi düşün. Anlatabiliyor muyum? Roblox içinde de bir sorun varsa bunda da içinde bir sürü map var. Ve o mapleri bitirmeye çalışıyorsunuz. Bu kadar. Basit. Ve ben bu oyunu çok seviyorum. Ne zaman başladım diye sorarsanız bayağı bir eski oldu ya.
Hafta içi bu evi hiç sevmiyorum.
Aha.
Periler sabah çıkıp akşam geliyorlar. Bütün gün onlar eve dönene kadar renksiz, sihirsiz geçiyor. Sıkılıyorum ya.
Şöyle vur, kaç, vur, kaç, vur, kaç.
Çileğin kreşte çocuk Akşam onlar izler biraz eğlenirim.
Bak vur, vur, hoppa bakayım. Lan oğlum burada da bir şey yapacakmışız.
Servis geliyor işte, servis geliyor.
Bir dakika.
Küçük peri in arabadan. Aferin. Seni çaktırmıyorsun değil mi? Peri olduğunu yürüyerek geliyorsun şimdi evden. Ha? Ha?
Evet, bu arada Dami'nin ismini niye Nine değilim ve neden gelecek oyuncumun ismini Of Erkek olduğunu sormayın. Normalde Of Erkek öylesine koymuşum. Yoksa daha fazla bir sürü şeyim vardı ismin. Ama Of Erkek ismiyle bir sürü yarışlar kazanınca, yani mapler bitirince, oyunlar bitirince bu benim klasikleşmiş ismi oldu. Hadi be.
Niye bu kadar düşünceli bu küçük peri? Ne yapıyor öyle? Niye öyle oldu bu seninki?
Bak olmadı, bir dakika, olmadı. Olacak olacak olacak. Olacak olacak olacak. Bak istiyorum ama olmuyor. Kim biliyor böyle ya? Sinirlendim yani arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Ha bu ne?
Allah Allah. Kendi kendine kıkır kıkır gülüyor. Ya bu küçük peri kafayı mı yedi? Yoksa benim göremediğim başka bir konuşuyor.
Aha o ne? Oha arkadaşlar bu ne ya? Şimdi bakın buradan şöyle yukarı çıkacağız.
Hem öğretmen bunu hayatta kabul etmez.
Böyle geleceğiz. Hoppa. Ay Allah Allah. Az kalsın düşüyordu ha.
Hoş geldin canım. Hoş bulduk. Geç içeri geç.
İçeride çok soğuk. Hoppa.
Aa, hayırdır Çilek? Karadeniz'de gölleri mi battı? Ne bu surat?
Bu ne demek?
Böyle kara kara ne düşünüyorsun demek?
Öğretmen acayip bir ödev verdi onu.
Ne ödeviymiş bu?
Bir icat yapacakmışız. Bizim yaratıcılığımıza bakacaklarmış. Ona göre sınıfın en yaratıcı öğrencisi seçilecek.
Ha, eskiden biz de yapardık. Dur şimdi ben sana bir bardak su getireyim, kafamız daha iyi çalışsın.
Abi bu FPS'e ne oluyor Allah aşkına? Hey arkada bir tek OBS'te DD'nin açık.
Buluruz böyle şeyleri, merak etme, buluruz bir şeyler.
Bu kadar kasması imkansız ya. Bu kadar kasması hakikaten imkansız bu arada.
Biliyorum buluruz da sihirle bir şey yapsak öğretmen kabul eder mi onu da bilmiyorum.
Ya abi yok, ben bu internetten oynayamam ya. Başlık şu olacak. İnternetten nefret ediyorum. Bu bilgisayardan nefret ediyorum. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bak Minecraft'ta da aynı şey oldu, yeter artık. Anlatabiliyor muyum? Bilgisayar yeter. Bak beni çıldırtma. Kötü olur bilgisayar. YBC'nin klavyesi gibi olursun valla.
Düşler.
Hoppa. Bak ne oluyor? Allah'ım ne oluyor? Allah'ım ne oluyor? Buradan yapmayacağım bu sefer. Bak taktik. Ya geçmiyor. Abi geçmiyor. Aga ben bu oyunu bitireceğim bak. Sırf inat yaptım şu anda. Ben inat yaparsam yaparım. Ben bu oyunu bitireceğim. Aga aga ne oluyor? Yeter lan. Ya yeter yeter. Vallahi açılacağım yeter. Eskiden olsa yapardık. Ama yok yani. Bak yapabiliyorum ama elimde tutamıyorum orada. Yapacağım aga, yapacağım bak. Ben yapacağım bak. Ben yapacağım dediysem yaparım. Ya! Kendimi Edgar gibi zannediyorum şu anda. Ya ha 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 ha.
Hiçbir şey bulamıyorum.
Allah Allah ne diyorum?
Dur bakalım, sabırsızlanma, bulacağız bir şeyler.
Ah Allah'ım ya.
Centilmene en yakışanı paten oldu.
Bir dakika.
Çilek buldum galiba.
Ne?
Kendi kendine evi silip süpüren, temizlik yapan bir elektrik süpürgesi icat edebilir miyiz ki?
Ondan bütün perilerin şatosunda var zaten. Yeni bir icat değil ki.
Bir şey demedin, beğenmedin galiba.
Daha ilginç bir şey istiyorum.
Bundan daha ilginç bir şey var mı kız? Eğer böyle bir şey icat edebilirsek bütün ev hanımları benim gibi Çalışanlar herkes kurtulur. Sen bu dünyadan gidince de bunu icat ettiğin için bin bir tane dua alırsın vallahi. Ama anlaşıldı, beğenmedin. Bunu icat edecek kimse daha anasının karnından doğmadı zaten. Dur bakalım, sana daha kolay gelebilecek, daha çok sevebileceğin başka bir icat.
Vallahi mi? Yaptım! Yes! İşte bu lan. Ses lan.
Havalı olmaya çalışma biliyorsun.
No ne havalı olması lan, yaptım işte. Vallahi ya bu.
Sonra
Bu bölüm kolay ya. Bu
Anne bağırma.
Çıkabilir miyim? Tamam Suzancığım, al sana
sus. Sen de 20 kere denediğin bölümü anca yaparsan sen de böylesin.
Yardımını hazırlamıştım. Al canım. Aa, ne Şaşak yine o kızlar ortada ne?
Nothing oldu.
Bak videodayız, öyle deme ha.
Ne yapayım?
Ama bu yemekler başka. Sen bildiklerini hatırlatman lazım.
Ağla.
Sus!
Tamam mı? Sağ ol canım.
Rahat durun ya.
Aa, bugün sen söylüyorsun biliyor musun?
Evet.
Hani videoda küfür ediyor.
Yani satın aldık alalı tek geçim kaynağımız
Terbiyesiz.
Aldığım parası
ha işte. Ay sağ ol Suzancığım.
Şunu 4 TL'nin sanki
Bütün paranızı gidip satın almakla harcadığınız için pişman mısın? Aa, yok yok, sen yanlış anladın. Benim derdim o değil Avni.
sanki 500 almış.
Yani eskisi gibi Paris'te güllük gülistanlık yaşamıyoruz ama Avni umurumda bile değil.
Arkadaşlar ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor? Bir dakika. Yavaş yavaş bir dakika. Yavaş yavaş.
Yani insan biraz hayıflanır, biraz utanır değil mi? Benim karım çalışıyor, bu eve bakıyor ama nerede? Avni Bey hala oturuyor.
Oluyor lan. Vallahi oluyor.
Neler Hiç ilişkiler mı yani?
Vallahi oluyor. Hadi. Hadi. Hadi.
Yok canım, nerede?
Yes.
Var ya Betüş, her akşam konuşuyoruz, her akşam.
Bu arada rekor kırmak istiyorum arkadaşlar. Benim şu anda bu oyundaki rekorum 10 dakika.
Ya Avni senin bu halin ne olacak?
Pardon, 40 dakikaymış.
Kafayı işte 3-5 kuruş katkın olsun diyorum ama nerede?
46 dakikaymış.
Buradan giriyor, buradan çıkıyor, buradan giriyor, buradan çıkıyor.
Bu biraz zor. Bu bayağı zor. Bak ciddiyim, bu bayağı zor arkadaşlar.
Çok üzülüyorum bu adamın durumuna. Yani üzülme sen. Ben sabırlı kadınım. Ağzından girerim, burnundan çıkarım, ben bu işi hallederim Betüş. Bilirim yaparsın. Hadi çıkalım mı? Hadi çıkalım. Ya yemekle beraber gidip ben seni eve bırakırım hayatım. Yok Betüş'üm, ben eve gitmiyorum.
Ana bak.
Şeye gideceğim, bir çarşı pazar yapmam lazım. Evde hiçbir şey kalmamış. Malum bu işte falan battığım için.
Tamam arkadaşlar, anladım. Anladım, çok iyi.
Ay Suzancığım, akşam annemler bize gelecek olmasaydı ben de seninle alışverişe gelirdim. Ne güzel şimdi indirim vardır her yerde. Bir şey mi lazımdı sana? Söyle ben alayım. Ya çok önemli değil aslında. Pijama alacaktım ama. Ben senin bedenini az çok biliyorum canım. Bakayım. 34. Alırım güzel bir şey bulursam. Hadi gel çarşıya bırakayım seni.
Öyle bir yere oturdular ki hiçbir şey göremiyorum. Keşke yemek masasıyla mutfağı görebileceğim yere bir pencere açtırsalar.
Yes, yaptım arkadaşlar.
Sanki filmin en güzel yerinde ekran karardı.
Yes. İşte bu. Şimdi diğerine gideceğiz.
İyi fikir. Çok iyi fikir. Tabii niye pencere açtırtmayayım ki? O ev benim değil mi? İstersen bütün duvarları yıktırır, oraya pencereler yaptırırım. Ben de rahat rahat seyrederim o zaman. Peki Suzan'a nasıl hesap vereceğim? Yani zaten bakmaktan gözüm yoruldu.
Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çabuk hemen hemen hemen. Hemen arkadaşlar devam edelim. Bak. Hemen hemen hızlı hızlı.
Çocuklar, ödümü koparttınız. Aa, ne zaman? Nasıl, nereden çıktınız böyle sinsi sinsi?
Tam düştüm diyorum meğersem adamlar burada.
Şimdi geldik. Sen ne taraftan geldin Betüş? Yani Volkswagen'un tam servisten indiğimiz yerde duruyordu. Ama seni hiçbir yerde göremedik.
Ben bu sabah işe Volkswagen'la gitmedim. Taksiyle gittim, taksiyle geldim. Hadi bakalım Çilek ne
Evet, ne yapacağımı anladım arkadaşlar. Bakın şimdi bak. Burada duruyoruz. Tamam, burada duruyoruz. Birazcık da sola yapıyoruz.
Merhaba Firuze abla, merhaba Çilek. Herkese merhaba.
Bir dakika dur, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Merhabalar, biz geldik.
Aa dostum yapma.
Firuze, Çilek, duymuyor musunuz bizi?
Yapma.
Duymadık anne.
Ay Betüş Hanım kusura bakmayın. Ödümü patlattınız.
Ay bugün de korkan korkana. Ne oluyor burada?
Hakikaten ne düşünüyorsunuz ikiniz öyle kokuma kuşu gibi?
İcat.
Kreşten Çileklere ödev vermişler. Hepsi birer icat yapacaklarmış. Sonra da kreşin en yaratıcı öğrencisini seçeceklermiş.
Aa, bu harika.
Devam, devam arkadaşlar, böyle devam.
Pazartesiye.
Pazartesi mi? Niye bana önce söylemiyorsun? Burada bir şey bulacağız diye kafa patlatıyorum. Önümüzde koca bir hafta sonu varmış. Bol bol düşünürüz.
Bugün cuma Firuze abla, yarın okullar tatil. O kadarını akıl edersiniz sandım.
Bence gelmiş geçmiş en büyük icat ne biliyor musun Çilek? Büyükleriyle bilmiş bilmiş konuşan çocukların ağzına biber sürmek. Firuze ablan haklı Çilekciğim. O sana ne kadar yardım etmeye çalışıyor, sen nasıl davranıyorsun?
Affedersin Firuze abla.
Yemekler hazır Betüş Hanım. Ben çıkabilir miyim? Tabii canım, ellerine sağlık. Yarın görüşürüz. Görüşürüz.
Bay bay.
Evet çocuklar, şimdi siz de çıkıp evlerinizi yüzünüzü yıkayın bakalım.
Buraya geldi şimdi. Ay bir dakika dur, az kalsın ben de düşecektim.
Akşama yemeği anneannenizle Firuze amca gelecek.
Bu olursa çok kötü olur arkadaşlar.
Şöyle güzel bir sofra hazırlayalım, tamam mı?
Ciddiyim.
Anne, ben
Tamam.
Kurtulamaz neredeyse.
Bu sırada da
ocağa bir tane kalem gibi bir
Şöyle yapacak.
Betüş Hanım sizin ödevinizi düşünürüz.
şey parfümler koymuştum yatağın üstüne. Bulamadım. Anneanneme yolladı.
Güzel
Evet.
Ne de olsa onun kafası değişik icatlara daha çok çalışıyor. Çünkü kırmızı ocakına sihirli
Oğlum bir dakika, bu niye dönmüyor? Bir dakika, bu niye dönmedi?
Biraz daha sürerse aklımı oynatacağım. Ay istese 5 dakika Ay.
Çiçek ya.
Tamam arkadaşlar, taktiği buldum. Zıplayarak yapacağım. Bakın izle şimdi.
Bir dakika, bir dakika.
İstersen 4,
Nedir bu acele?
Mükemmel taktik ya. Mükemmel.
istersen 4
Perfect.
Annem gelince kendisi eve çağıracağım.
Kaç dakika olmuş? 15. Tamam.
Hay Allah, nasıl oldu da anlamadım?
Baba, yoksa sen annem bütün günleri eve çağırmama kızıyor musun?
Hadi ya. Döndüm.
Yok canım, niye kızayım? İkiniz de burada gözümün önündesiniz. Ben annene kızıyorum kızım. Benim derdim onunla.
Arkadaşlar ne oluyor ya?
Aa, konuşma anne yapıyorsun.
Nasıl taktiği?
Al.
Zırt pırt kızımın evine Kendal Bey gidiyor.
Aman.
Ama ben ne zaman beni Betüş'e götür dersem
Al işte para senin olsun.
Hangi çekiyorsun?
bırakıyor.
Yeah!
Sinir oluyorum sinir.
İşte bu.
Yerde
Evet, burayı anladım arkadaşlar. Buraya başladığın anda 20 saniye var.
İçimden bir ses Taci çekiştiriyor diyor.
Bakın en şuraya kadar gelebilirsiniz. Başlıyoruz. Başladık, başladık, başladık.
Ne var?
Kaç tane var?
Derdin ne senin?
Abi ne oluyor? Bir dakika, bir dakika.
Neden kızım evine, yani babasıyla
Başla, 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 başla.
yatak odasında bile her şey var.
değil de elin adamıyla söylermiş.
Hay başlama gene Taci.
Başlarım efendim. O eve gitmek Kendal'ın değil benim hakkım.
Anne. Anne.
Canım kızım
Tamam.
Neredeymiş paralar yine?
istediği zaman çağırırım gelir. Senin bu halinle oralara
Nerede?
Nereden bunları?
götüremem. Ama anne babanın haklı.
Eski mi?
Onu bu hale getiren sensin.
Evet ama daha şunlara yeter.
Şimdi de çalışmasa yardımcı olamam.
Hadi, hadi.
Betüş'lere götüremem.
Ya yetişemedim.
Ne var sen laf anlamıyor musun?
Temmuz 3 9
İsterse Betüş buraya gelir onu görmeye.
Evet.
Hem sen babanın avukatı mısın?
İstersen da sen de.
Niye bana savunuyorsun onu? Adı üstünde baba.
Ay Temmuz mu diyorum? Ağustos mu diyorum? Eylül.
Öyle mi?
Başladı, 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 başladı. Bakın ben şurada çok öğreniyorum ya. Bunun bir çözümü olmaz mı?
Pardon anne. 30 mu bunlar? Özür dilerim. Ya ben de öyle.
Şu anda şekiller şekle gidiyorum. Beni bir görseniz var ya. Ama bu galiba bir abone olana kadar gitmeyecek.
İyi o zaman baba kız beraber oturun baş başa. Ben şimdi Kendal'ı almaya gidiyorum. Oradan da Betüş'lere uğrayacağız. Ben burada yokken sakın Yavuz'u arayıp yemeğe falan çağırmaya kalkma.
Boom. Kendi şu anda seviye şey geçti.
Yoksa çok
Ben bir daha geçemedim. Şimdi geçeceğim.
Görüşürüz.
Yani benim diğer hesabım geçti. Ben daha geçemedim. Şimdi birazdan geçeceğim ben de.
Gidişin olsun da dönüşün olmasın inşallah.
Duydun mu?
Tövbe tövbe.
Gidişin olmasın da dönüşün olmasın inşallah.
Keşke bu kadar sevmesem de daha kötü beddualar etsem.
Oh niye
Sadece var.
Hadi abi hadi.
ya?
Boş ver.
5 saniye geç kaldı hadi.
Anne.
Yes! Son anda girdim arkadaşlar. Oh! Kendimi çok şanslı hissediyorum ya.
Tatlı yavru kediler köpekler gördük ya.
Çok iyiyim.
İşte onları alabilir miyim?
Şurada tutunacağız.
Yazla.
Daha sonra şuradan geçeceğiz. En sonra buradan atlayan kişi tekrardan geliyoruz burası.
Orada koy buraya. Hemen.
Tamam, anladım abicim. Çok iyi. Çok iyi. Anladım.
Aa tamam tamam bağlayayım burada görüyorum.
Bu ev ne olacak?
Hı?
Bu ev ne olacak?
Ne abi?
Alo. Tamam biliyorum. Abi söyledi. Okey tamam. İşten çıkar çıkmaz sendeyim.
Güzel.
Tamam. Öpüyorum. Bay bay.
Buradan buraya geçtik.
Bana bak. Sakın kayınvalidenin geleceğini söyleme bana. E gideceğim tabii. Eda çağırdı ya. Hem sen az önce söylemedin mi bizimkiler size gelecek diye akşam? Tamam öyle dedim de.
Anne zengin oldum.
Yani gelemeyeceğimi biliyorsun.
Erman.
Bak.
Kayınvalidem evde görürse vallahi Eda ile görüşmek
Şunu versene şöyle. Erman. Bak. Bak böyle yapayım. Bak hepsini.
Güzel. Şimdi seni buradan çekeceğim kanka.
Bana böyle yapabilirim.
Aman
Böyle böyle işte yap.
Gel bakayım.
umurumda bile değil.
Çektik çektik
Hem ben Eda'yla görüşmek için
Böyle işte yap.
çektik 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 çektik.
elimden gelen her şeyi yaparım. İyi tamam ben
Boşaltma mı?
Hayır hepsini hepsini.
söylemiş olayım da.
Böyle al.
Anne İngiliz
Bir dakika ya, nasıl çekeceğim şimdi?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim anneciğim.
Hayda hocam ne oluyor ya, ne oluyor ya?
Buyurun, hoş geldiniz.
şey acıktı onu
Bak böyle.
Şöyle.
Şebnem almaya geldim.
Tamam.
Akşam size geliyoruz ya.
Şöyle mi?
Yok, evet, anladım.
Çok iyi fikir.
Akşam mı yemek yaptın?
Anladım.
Geç efendim.
Şimdi öncelikle
Tamam, personellerin ofisindeyim.
Yaptım onu.
bunu buraya koyduk.
Şimdi oraya uğra.
Nerede?
Dudu Hanım, bana merhaba yok mu?
Yok.
Tabii ki yok.
Tamam hadi.
Farkındaysan sen dünyada yokmuşsun gibi davranıyorum.
Neredeymiş?
<laughs>
Hadi Erman.
Ama o siz dışınızda varlığımı tescil ederek kendinizle çelişmiyor musunuz acaba?
Belki. Ah.
Tamam.
Bu kadar.
Çok naziksiniz efendim. Teşekkür ederim.
Ah, aklımdayken söyleyeyim. Ben evde yokken sakın bizim eve uğramaya kalkma.
Bunları boşaltayım mı?
Bakayım şurada benim diye şunu izliyorum. Bakın.
Tamam.
Görmüş olduğunuz gibi şunu izliyorum.
Misafirperver Dudu Hanım.
Ben az Şu kadar yeter değil mi?
Bak.
Ah. Böyle tek tek sana
Sana bir
Nasıl olacak o?
böyle az önceki gibi.
Tabii ki gireceğim.
He, tamam arkadaşlar anladım, bir dakika hemen. Tamam hemen.
Girebilir miyim?
Tabii, ne demek. Gel, hoş geldin.
Yanlış oldu bir dakika.
Ah.
Otursana.
Bunu mu yapıyorsun?
Nasılsın?
Benim için mi?
Oğlumla
He?
Evet.
karşılaşana kadar çok iyiyim.
Ne oldu? Seni üzecek bir şey mi söyledim?
Ha, her zamanki küstahlığı. Yani bazen beni o kadar sinirlendiriyor ki damadım Sadık yanında hazine gibi duruyor.
Girin.
Ver.
Anneciğim ben hazırım.
Hı?
Eğer Tongal Bey'in de işi bittiyse gidebiliriz.
Böyle tek yap.
Evet tamam.
Herhalde bitti.
Bitti bitti, çıkabiliriz.
Hadi.
Ama önce istersen gelip Yavuz'la bir konuşayım. Sana ne söyleyip üzdüyse gelsin özür dilesin kerata.
Yok, gerek yok canım.
Al sen.
Oğlumla aranın açılmasını istemem. Bizim ayrı bir meselemiz var. Ama günün birinde beni gerçekten üzerse
Hepsini.
Hadi tamam tamam fazla.
ben ona dersini vermeyi bilirim canım.
Yeter yeter. Yeter bunları onları. Bunları kadar. Ya onları ver aşkım. Başka istemiyorum.
Arkadaşlar galiba <laughs> yolun sonuna geldik.
Sonra yine mi?
Hayır. Yeter bu kadar ben.
Hepsi.
Bakalım nasıl çıkacağım ben buradan ya.
Hayır bunlar yeter aşkım ben.
Periler var bunlar, periler var.
Hayır, bugün yarın.
Vurma Suzan, periler var diyorum. Şirin baba seninle işim var. Ben Şirinlerden gidip periler dedim.
Ver.
Şirin baba gitsin, vurma Suzan, vurma Suzan, vurma.
Tamam mı?
Vurma Suzan.
Yeter bu kadar
Merhaba abi. Yine periler alemindesin bak, uçuyorsun.
E bunu geri mi koydun?
Hadi taşlarına.
Hayret, dürbünün başında yine Sevindin mi?
Allah'ım ne oluyor ya? Ya Resulallah, ne oluyor?
Sevinmedim, şaşırdım abi. Ne oldu kocacığım? Gözlerin yoruldu da gözlerini mi dinlendiriyorsun? Yoksa periler aleminde kayda değer bir şey görmedim de sıkıldın mı abi?
Herkes gözlüğü yarın olur yarın sağlıklı alamam.
Bir şey söylesene abi.
Yes, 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 yes.
Gözlük mü?
Lan no, no, bir dakika, no, no.
Aa, söyle ne olursun abi. Bak
Yes,
Yap.
herkesi düşünüyorum.
yes arkadaşlar sonunda ya.
Sonra bana bizim
Oh.
Ben buna kadar vereyim.
canım hiç ilgilenmiyor falan derler maazallah.
Eğlenceli.
Ben bitirmeden bitmez oğlum. Bu iş burada bitmez.
Eğlenme.
Sahi mi?
Bitmez.
Bak şimdi gözlerime yoruldu kısmen doğru.
Bir dakika, bir dakika.
İyi, yanılmamışım.
Bunu da koy.
Sonra bugün çok garip bir şey oldu. Hani küçük peri var ya, Çilek.
Ne mi?
Koy.
Dur bakayım.
Kreşten geldikten sonra çok garip hareketler yapıyor. Tamam mı? Kendi kendine gülüyor. Ya benim görmediğim varlıklarla konuşuyor ya kafayı yedi. Böyle dediğim gibi kendi kendine gülüyor, omuz silkiyor. Sonra gözleri böyle bir noktaya dikip böyle garip garip bakıyor. Sanki derin derin düşünüyormuş gibi.
Aa, bunun nesi acayip abi?
Bir dakika. Lan!
Ha sence acayip değil mi Suzan?
Değil abi.
Lan!
Kendi kendine bir şeyler düşünüyor. Onun dışında
Oha! Bir dakika, benim orada ölmem lazımdı arkadaşlar. Benim orada hakikaten ölmem lazımdı. Aga ben bu oyunu bitiririm bu arada. Bir şey diyeyim mi? Bu en son level'dı arkadaşlar. Cidden en son level'dı. Ben bunu bitirdikten sonra bu oyunu bitirdim ben aga.
Normal şeyleri işte bile acayiplikler aramaya başladı.
Cidden çok şanslıyım aga. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Şimdi bunun üstüne alacağım. Tamam, anladım.
Boğmaya başlamadım abi. Bunlar senin iyi günlerin abi. Sen hele bir doğru düz iş bulma. Hele bu periler aleminden vazgeçme.
Şimdi bak burası 8.
Ben seni o zaman nasıl boğuyorum abi? Seni Taksim ortasında sallandırıp nasıl boğuyorum abi? Ha ya? Sen perilerle uğraşacak kadar hayalperest bir kocaysan ben de sana bunları yapabilecek kadar maceracı ve de yaratıcı bir kadınım abi.
Bir dakika, bunun altında ne var?
Onların seni boğarım, demezler.
Ha, bunun altında ne var?
Kaldır şunları bir işe yarar.
Tamam Suzan, tamam.
Buna dokunma. Bunu Betüş'e aldım. Benim arkadaşımın hediyesi o. Çek pis ellerini. Bunları götür.
İlk önce şunu deneyeyim arkadaşlar. Ondan sonrasını deneriz onu. Ben bunu yapayım, bu kolay.
Anne. Zengin oldum.
Tamam ya, yaparız yaparız, sıkıntı yok.
Bak. Baksana. Milyonlar para. Bu parayla ev alınır ev.
Hoppa.
Anne bak.
Kızlar babanızla konuştum.
Anne.
Trafik çok sıkışıkmış ama 5 dakikaya kadar burada olacaklarmış.
Ne hepsini koyacağız?
Oh be, nihayet yiyebileceğiz.
Aa, buradan var ya ağzım.
Hayır hayır.
Ay Peynir sen sabret birazcık. Bozma bu salatayı. Tamam Betüş, yemiyorum zaten.
Anne çok zenginim. Acaba saysam saysam saysam.
Sen bir şey düşündün mü şu ödevle ilgili?
Düşünüyorum ama hala bulamadım. Var ya bunu bence çok yiyenler için bir icat bulmuşlar.
Ben de.
Mesela ağza takılan bir kilit. Adı da Dombili kilidi olsun. <laughs> Babamlara söyledin mi Betüş?
Evet canım söyledim. Yolda Kendal amcayla ve anneannemle beraber düşünecekler. Geldiler. Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Ne haber?
İyi anneanne, sen nasılsın?
İyiyim güzelim. Cem yok mu? Aa, tam düşündüğüm yerde.
Yes. İşte o be.
Merhaba anneanne. Merhaba Kendal amca.
Tırnaklarım da bak.
Ben nasıl oraya gideceğim?
Ben ellerimi yıkayayım sonra başlayalım, tamam mı?
Bir dakika lan. Hayır hayır, bu olmaz.
Şekerim yemek yer misin?
Hayır.
Ay tabii kaç kere ısıttım bile.
Ciddi olamazsın. Hayır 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 hayır.
Harikasın. Kalkın lütfen.
Değil mi değil mi? Hayır hayır, bu olmaz. Bu olmaz dostum, bu olmaz.
Lütfen siz buyurun. Buyurun.
Değil mi? Ha? Öyle şey.
Anneanne, anneanne, anneanne. Bana bir şey bulabildiniz mi?
Arkadaşlar galiba artık sonuna geldik.
Hayır bir şey bulamadık.
Atlayalım.
Ama babanın harika bir fikri var.
Maalesef ki olmayacak.
Gelsene onu bir dinle bakalım küçük mucit.
Çünkü
Hadi buyurun bakalım.
çok yanlış bir şey yaptım. Evet.
Ah, bir eksikti. Evet. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Baba hadi söyle şu fikrini.
Hangi
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.